Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağız. Benim evde kovam olmadığı için yoğurt kovası kasesiyle yapıyorum. İlk önce tutkalımız. İstediğiniz gibi renkten yapabilirsiniz. Ben sarı istedim. Sarı renkte yapacağım. Ve kapağını açalım. Dökelim. Evet. Sonra hmm, tıraş köpüğümüzü çalkalayalım. Ondan da biraz koyalım. Evet. Bu kadar yeter. Tıraş köpüğü bitmek üzereymiş. Şimdi biraz e, neydi bunun ismi? Bundan çalkalayalım. Biraz daha tutkal dökelim. Tutkal mı bitmiş? Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Şimdi biraz da turuncu dökelim, olmadı böyle. Ben herhalde ilk önce çok fazla koydum. Turuncu tutkalımızı açıyoruz. Evet.
Bu da mı bitmiş ya? Ha, bunda biraz var. Arkadaşlar ben bunu yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şimdi karıştırıyoruz. Bakalım hangi renk olacak. Sarı yutar turuncuyu ama. Tek elimle yapmaya çalışıyorum. Şimdi biraz boraks katalım. Olmaya başladı. Gördüğünüz gibi olmaya başladı. Bu kadar uğraşıyorum sizler için. Siz de bir abone olup like atmayı, like atıp geçmezsiniz inşallah. Tek elimle yapmaya çalışıyorum bunların hepsini. Biraz var herhalde. Evet, biraz kalmış. Onu da konuşalım. Evet. Ee, video uzun olmuş olabilir. Biraz da sim atalım. Ben yeşil sim atacağım. Sarı simim vardı. Ama sarı belli olmaz diye yeşil atıyorum. Çok fazla attık. Eyvah, çok fazla attık ya. Kollarımı çimileyim. Alacağım çünkü elime.
Ee, ben buna ee, iki dakika ee, ben nasıl yapacağım ki ben bunu tek elimle? Neyse şöyle yapak. Yapalım da. Böyle de biraz belki elimize alışır. Ama elime alıp yapmam lazım. Arkadaşlar iki dakika siz şöyle koyacağım. Bekleyin, ben bunu yapıp geliyorum.